Evet arkadaşlar, hikayemiz böyle başladı. Derya'yı zorla başkan yaptık. O günden sonra hemen bilinçlendirme, farkındalık çalışmalarına başladık ve okul çalışmalarını öne aldık. Bu süre boyunca 2014'te kurulduk. Bu süre boyunca çok farklı okul çalışmaları yaptık. Tabii hepsinin içerisinde hayvan sevgisi de geçiyordu ama mesela ilk çalışmamız Yaşam Bir Bütündür çalışmasıydı okullarda. Onlara hem hayvan sevgisini anlattık hem de onlardan anlattıklarımızla ilgili resim yapmalarını istedik. Okullardan 300'e yakın resim geldi çocuklardan. Onların içerisinden seçtik, ödülle verdiklerimiz oldu. Onları sergiledik buradaki kültür evinde. Sergileyemediklerimizi de çocuklar emek vermişler, rencide olmasınlar diye kocaman klasörler halinde izleyicilere sunduk. O gün daha ilk yılımızdı. O sergiden sonra yaşadığımız duygu, çok güzel bir sergi oldu ama yaşadığımız duygu şuydu. O sergiye 300'e yakın çocuğun resimlerinin yer aldığı sergiye birkaç aile dışında hiç kimse gelmedi. Okuldan öğretmenler çocuklarını getirdiler, öğrenciler geldi. Fakat çocukların anneleri babaları sergiye gelmedi.
Kendi.
Yani bu kadar ilgisiz bir yerde biz bu çalışmayı yapıyorduk. Bu bizi üzmüştü açıkçası. İlk hayal kırıklığımız buydu. Sonraki yıllarda Bir İyilik Yap Akçakoca, işte paylaşmak güzeldir. Şu an hatırlayamıyorum açıkçası. 4-5 farklı dalda çalışma yaptık ve hepsinde de
Yaşlılar.
daha Bir iyilik yap.
İklimle ilgili.
Huzurevi.
İklimle ilgili çalışmalarımız da vardı.
Tabii iklimle ilgili çalışmalarımız da vardı. Arkadaş hatırlatıyor çok iyi. İklim krizine karşı çalışmalar da yaptık. Bu arada yaşlılar konuk evinde yaşlılarla birlikte çalışmalar da yaptık. Tiyatro da yaptık onlarla. 7'den 77'ye Gönül Köprüsü şeklinde bir proje bile hazırlayıp dernekler masasına, bakanlığa gönderdik. Projemiz aslında çok güzel bir projeydi. Türkiye'de belki de ilkti böyle bir proje ama maalesef o projeye kabul görmedi. Buna rağmen biz Akçakoca ilçesinde yine yaşlılarla tiyatro gösterimizi sergiledik. Boyama çalışmaları yaptık onlarla beraber. Yani amacımız yaşlılarla gençleri buluşturup Akçakoca'da Halkla yalıtılmış olarak yaşayan insanları buluşturmaktı. Çünkü mağduriyet aslında fark ettik ki mağduriyet hayvanlardan başlıyor, yaşlı, engelli çocuklara kadar süren bir mağduriyet zinciri var. Ve herkes bu kendi mağduriyetini kendi içinde yaşıyor. Yani hayvanlara yönelmemizin, ağırlıklı olarak yönelmemizin nedeni eğer hayvanlara olan mağduriyet bir gün son bulursa biliyoruz ki insan insana da yardım edecek. Çünkü onu fark etmeyen diğerini zaten fark etmiyor. Çünkü vicdan hayvan, insan ya da ağaç diye ayırmıyor. Vicdan bir bütün. Bütün mağdur olan canlıya karşı hissettiklerimiz o vicdan. Biz o vicdanla bu çalışmanın içerisine girdik. Bütün amacımız da bu konuda farkındalık oluşturup Akçakoca'da çalışmaları sürdürebilmekti. Fakat biz bu çalışmalara maalesef gönüllü sayımızı arttıramadık. Yani kahvaltılar düzenledik, çok katılan, gelen arkadaşlarımız oldu. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ama aktif çalışma deyince işte işleri oldu, kocaları oldu, evleri oldu, başka şeyler oldu. Yani bir türlü buna zaman ayırmak istemediler. Yani sadece hayvanlarla ilgili zaman ayırmaktan bahsetmiyoruz. Çünkü gerçekten barınağa gitmek çok yorucu bir iş. Bizi de çok yıpratan bir süreç. Bizi de çok zorlayan bir süreç. Ama yaşlılarla ilgili boyama çalışmalarını bilen bile birkaç kişi geldi. Yani bu anlamda bir Akçakoca'da bir ölü toprağı var. Yani bir bencillik var. Çok üzgünüm. Yani kendi şehrim hakkında böyle konuşmak istemiyorum ama kendine bir fayda getirmeyecekse başkasına fayda getirebilecek bir çalışma için elini taşın altına koyan yok. Olmadığı gibi de şunu diyor. Ya ona yapacağını buna yap. Şuna yapacağını şuna yap. Yani şaşırıyor senin neden bu konuda emek verdiğine. Hani bir çıkarın mı var? Bundan bir rant mı var diyenler bile oluyor. Yani oysa biz bu süre zarfında hepimiz yoksullaştık. Yani çok net ben bir ev kaybettim mesela, yani çok hoş bir şey değil ama çünkü başka türlü nasıl besleyeceksiniz bu kadar hayvanı? Yani şimdilik bu kadar. Arkadaşlar devam etsin.